Merhabalar, Şebnem Karaçan. iki bin on sekiz yılında bankacılık mesleğimden emekli olduktan sonra yoğun bir hobi arayışına girdim. Bu arayışın sonunda da bambularla karşılaştım ve dedim ki benim hobim olmalı. Hemen ardından aldığım uzun eğitimlerden sonra yaptığım birçok çalışmanın ardından artık hobim işim oldu. Ve bundan sonraki çalışmalarımda da açtığım Instagram hesabımda yoğun çalışmalarla ürünlerimi yapmaya ve tanıtmaya başladım. Bugün bu videoda dekoratif sepetimizi yapacağız. Bu sepetimiz çok beğeniliyor ve çok amaçlı. Her zaman her şekilde kullanabileceğimiz bir sepet. Nedir özellikleri? on beşe on beş santim boyutlarında mini bir sepet. İçeriği de yapımı da birazdan sizlere aktaracağız. Evet, yapacağımız bu sepetle ilgili gerekli olan malzemelerimiz neler? Ee, bir makasa ihtiyacımız var. Mezura su dolu bir kapta, çünkü bambu, doğal bambu çubuklarımız her zaman suya ıslatılarak kullanılmakta. Eğer ıslatmazsak örgüyü belirginleştiremiyoruz. Biraz da tabii ki en öncelikli bambu çubuklarından bahsetmem lazım. İthal malzemeler Türkiye'de üretilmemekte. Bambu çubuklarımız her zaman kırılgan ama biz bu kırılgan çubukları suyla yumuşatarak örgü haline getiriyoruz. Örgü örmemiz için mutlak surette ıslanması gerekiyor. Ve bugünkü çalışmamızda da biz bu sepeti ıslattığımız doğal bambu çubukları üzerinden gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi sepetimizin yapımına başlayabiliriz. Malzemeleri tekrar sayacak olursak ölçümüz, bambu çubuklarımız, suyun içerisindeki bambularımız, makasımız. Suyun içerisine yaklaşık örmeye başlamadan bir on on beş dakika önce koymamız yeterli bambularımızı. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi kırılgan olması nedeniyle bu kırılganlığını örgüye dökmemiz için mecburen suyun içerisinde bekletiyoruz. Bambu doğal bir malzemedir, uzun ömürlüdür, çevre dostudur. O yüzden suda kalmasının hiçbir sakıncası yok. Sonrasında kuruduğu için aldığı form suda yaptığı beklemeden kaynaklanmakta.
Ve şimdi başlayalım. Bizim görseldeki sepetimiz kadar bir sepet için yaklaşık yetmiş santimlik bir ölçümüz var. O kadar çubuk keseceğiz. Öncelikle çubuklarımızı kesmeye başlıyoruz. Burada sepette yapacağımız ölçü ve çubuk sayısı bizim için önemli. Sepette daima tek sayılar örüntüyü belirliyor. O yüzden tek sayıda dokuz adet yetmiş santimlik çubuk keseceğim. Onları da bir miktar ıslattıktan sonra tabanımıza başlayacağız. Evet, kestiğimiz dokuz adet çubuğumuzu, kuru çubuktu onlar, tekrar suya alıyoruz. Onları da ıslatıyoruz ki örgümüz kolay olsun. Ve şimdi artık sepetimizin tabanını başlayabiliriz. Sol elimize aldığımız, pardon şurayı keselim. Sol elimize aldığımız beşli çubuğun üzerine diğer dörtlü çubuğumuzu şöyle bir artı olacak şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra suyun içindeki çubuklarımızdan alıp ilk hamlemizle birlikte başlamış oluyoruz. Burada taban çalışması tabii ilk yapacak insanlar için biraz zor gelebiliyor ama eğitimlerimizde biz bunu gayet rahatlıkla bir kere de yapabiliyoruz. Ama bambu çok keyifli bir hobi. Herkese tavsiye ediyorum. Müthiş bir terapisi var. Evet, ilk hamlemizle başladık. Gördüğünüz gibi o kırılgan çubuklar bize artık ıslandığı için çok rahat hamle yapma imkanı veriyor. Ve biz bu şekilde ilk çalışmamızı başlatıyoruz. Hızlı hızlı yapıyorum.
Ben bunu bir güneşe benzetiyorum. Bu şekilde büyüyecek tabanımız ve sepetimizin alt tabanını oluşturacak bu yapmış olduğumuz ilk bölüm. Yaklaşık on on iki santim kadar bu örgüyle devam edeceğiz. Evet, şimdi burada artık bu sepetimizin tam tabanını genişleteceğiz ve ek çubuklar eklememiz gerekiyor. Bunun için bu şekilde bir çalışma yapacağız. Yetti mi? Yetmedi. Evet, şimdi on beş santime kadar ördüğümüz alt tabanımıza bir bakalım. on beş santimde miyiz? Evet, on beşinci santimimize geldik. Şimdi buradan artık dönüş çalışmamıza geçeceğiz. Dönüş için de küçük bir hamle ile ıslak çubuklarımız her şekilde istediğimiz formu bize veriyor. Dönüş için de çubuklarımızın şöyle karşı yöne bakması yeterli. Bazen kuruyabiliyor. Kuruduğu zaman da kırılmalar olabiliyor. O yüzden şöyle hafifçe suya batırıp dönüşü burada yapsak daha güzel olur. Evet. Sepetimizin örmüş olduğumuz kısmı artık içe döndü ve tabanımızı oluşturuyor şu anda. Biz yukarıya doğru dönüşe geçtik.
Kestik. Evet, artık yaklaşıyoruz bitirmeye yavaş yavaş. on beşinci santimde kapanışa geçeceğiz. Sanıyorum nerelerdeyiz? on birinci santimdeyiz. Çok az kaldı. Kapanışa geçip sepetimizi elimize alacağız. Evet, şimdi sepetimizi on beş santime kadar getirdik. Artık kapanışımızı yapabiliriz. Önce şu çubuklarımızı biraz kısaltalım. Ve şimdi kapanış. Kapanışta pek çok teknik var aslında, kapatma tekniği, ama burada şimdi her zaman kullandığım ve sevilen bir model var. Saç örgüsü modeli. Onu uygulamak istiyorum. Görüntüsü bunun gayet hoş oluyor. Artık sona geldik. Sonunlar, sonlarımıza geldik ve en son çubuğumuzu da içeriye aldıktan sonra sepetimizi tamamlamış bulunmaktayız. Evet, kapamalarımızı da yaptıktan sonra artık sepetimizin içinde kalan kısımları makasımızla hafifçe keserek sepetimizi düzenliyoruz. Bu aşamadan sonra sepetimiz ortalama bir yirmi dört saat kurumada kaldıktan sonra bizim kullanımımıza hazır oluyor. Önemli olan nemli kalmaması. Çünkü nemde bambu hemen küflenebiliyor. Ben çalışmalarımda tiner kullanmıyorum. Tiner çünkü zamanla doğal yapısını bozuyor bambunun. Doğal haliyle kalması her zaman güzel.
Evet, sepetimizi tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir yapmış olduğumuz videoları. Bambuyla bundan sonra neler yapabiliriz? Bir onlara bakalım. Örneğin kahve altı ve fincan altı küçük minik suplalar yapabiliriz. Böyle miniş miniş sepetler yapabiliriz. Bunlar muhtelif organizasyonlarda çok güzel oluyor. Nikah şekerleri, bebek showerları, arkadaşlara hediyeler, partiler vesaire. Evimizde çok değişik alanlarda kullanabileceğimiz muhtelif boylarda aynalar yapabiliriz. Ve en çok sevilen sehpalar yapabiliriz. Yine bu biraz önce yapmış olduğumuz sepet gibi dekoratif objelerle kullanabileceğimiz sepetler yapabiliriz. Boy boy sepetler yapabiliriz. Şöyle sizlere. Masalarımızda kullanmak için büyük boy suplalar yapabiliriz. Küçük boy suplalar yapabiliriz. Tepsiler yapabiliriz. Bunun içerisinde cam var, camlı tepsi. Her şekilde her alanda evimizde dekoratif kullanabiliriz. Ve bundan sonrası için çalışmalarımızda neler görmek istiyorsunuz, neler yapalım videolarımızda, bunları bize yazarsanız videonun altına çok seviniriz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize sevgiler, hoşça kalın.